Herkese merhaba. Baybars'ı alırken bazı şeyleri değiştirmem gerekiyordu. Bunları zaten alırken biliyordum. Şimdi zaten bunlar her motosiklette aslında sarf malzemesi olan şeyler. Debriyaj balatası, fren balatası, zincir dişli, baktığınız zaman lastik, bunların hepsi belli bir ömrü olan ve belli bir ömürde değişmesi gereken şeyler. Şimdi lastiği değiştik, fren balatalarını değiştik. Sıra nereye geldi? Zincir dişliğe geldi. Aslında zincir dişliği uzunca bir süre beklemiştim. Çünkü Türkiye'ye gelmesini beklediğim bir marka vardı. Neden o markayı beklediğimi, neden onu seçtiğimi ve X-Ring, O-Ring bunların arasındaki farkları hepsiyle detayıyla değineceğiz. Zincir dişliği ne zaman değiştirmek lazım? Bundan da bahsedeceğiz. Bunu da konuşacağız. İyi seyirler. Şöyle asacaksın bunu böyle, tamam mı? Böyle gezeceksin. <laughs> Baybars'ı ilk almaya gittiğimde gördüm ki baklalar ufak ufak dönmeye başlamış ve lastiği çevirdiğiniz zaman eşit şekilde düz zincir gitmiyor. Yani yukarı aşağı baklalar arası farklılıklar var. Şimdi görselde de bunu mutlaka görüyorsunuzdur. Şimdi bu size ufak ufak zincirin bitmeye başladığının bir emaresi oluyor. Normalde bir zincirin zaten bende olduğu kadar da kirli olmaması lazım. Ben de değiştirmeyeceğim diye öyle koy verdim gitti. Sizin bunu düzenli olarak temizliyor olmanız lazım. Çünkü o içeriye biriken pislikler normalde orada yağ olması lazım. O toz pislik orayı bozuyor ve O-ring veya X-ringli ise onların da yapısını açıkçası mahvediyor. Buna ek olarak bir şey daha var. O da zincirin gerdirsen dahi ayar tutmaması. Yani gerdiriyorsun gene yumuşuyor. Gerdiriyorsun gene yumuşuyor. Bunu da şuradan anlıyorsun. İşte gazı bırakıyorsun. Motor böyle sallıyor. Gazı veriyorsun. Güç geç geliyor. Birazcık arkadan geliyor gibi. Yani o istediğin elinin ayarını bir türlü tutturamıyorsun. Bunu da orada hissediyorsun. Daha da ileride artık zincir böyle şakır şakır vurmaya başlıyor. Alt tarafa üst tarafa komple vurmaya başlıyor. Bunu da artık sallamayıp yine devam edersen zincir atabilir veya kopabilir. Bunun gibi şeyler yaşanabiliyor. Yani zincirin ömrünü de çok zorlamamak gerekir. Bunlar zincirle alakalıydı. Bir de şu var tabii ki, dişliye baktığın zaman, yani zincire geliyorsun, en yere paralel olan yerinden tutuyorsun, çekiyorsun. Çektiğinde dişlinin yarısı gözüküyorsa zincirin ömrü artık bitmiş demektir. Kötü zincirle motosiklet kullanmak zaten işin bütün zevkini ortadan kaldırıyor. Çok kötü bir sürüş oluyor açıkçası. Ben bir süre bunu idare ettim ama artık böyle bekleyemeyecek bir vaziyetteydim. Afam gümrükten girdiği gibi ilk gelen mallardan birine hemen yapıştım. Bunun da sebebini şimdi size ufak ufak anlatayım. Şimdi önce biraz AFAM'dan bahsedeyim. Afam, BMW, Yamaha, Norton, Sherco bunun gibi büyük firmaların OEM yani fabrika çıkışından sağlayıcısı. Aynı zamanda Moto2 sınıfında yarışan Mark VDS takımına da zincir tedarik ediyor. Şimdi piyasada hepinizin bildiği bir marka daha var. Onun yerine benim AFAM'ı özellikle beklememin birkaç tane sebebi var. Onlardan bir tanesi, özellikle gerilim direncinin çok daha yüksek olması, Ama esas sebep o markadaki buna eşdeğer olan zincirden %50 daha hafif olması. Şimdi siz gerilim direnciniz daha yüksekken daha hafif bir malzeme yapabilmek için daha iyi metalurji kullanmak zorundasınız. Daha pahalı bir malzeme kullanmak zorundasınız. Ama fiyatlara baktığımız zaman şu anda Türkiye'de yeni girdiklerinden dolayı bayağı uygun durumdalar. Onların hepsi bir kenara. Benim için dediğim gibi esas önemli olan %50 daha hafif olmasıydı. Şimdi ikisinin de gerilim dirençleri güzel. Bunun daha yüksek ama ağırlık %50 daha hafif. Bu ne anlama geliyor? Siz şanzımandan tekere gücün aktarıldığı bir şeyde ağırlığı düşürdüğünüz zaman arada kayıp olan gücü de düşürüyorsunuz. Yani arada bir güç mutlaka kayboluyor. Malum tekerde verilen güçle motorun kendi krankında verdiği güç farklıdır. Buradaki sürtünme ve ağırlıklar ne kadar düşerse o kadar tekere daha fazla güç gelir. Bu benim için çok önemliydi çünkü dediğim gibi dönelde siz bu ağırlığı düşürdüğünüz zaman acayip derecede bunu fark ediyorsunuz. Gaz bende dokunmatik gibi falan oldu yani öncekine kıyasla. Ki şimdi Afrika Twin'i ben orijinal zinciriyle de daha önceden sürmüştüm. Bayağı bir kilometre yaptım zaten biliyorsunuz. Hem İtalya'da hem Türkiye'de test motorlarıyla bayağı gezdim. Bu motosikleti çok iyi tanıyorum. Benimki bu zincirden sonra bayağı bir değişti. Yani bu kadar beklediğime kesinlikle değdiğini düşünüyorum. İnternet sitelerine baktığınız zaman zincirlerin ağırlığı yazılırken yanında slash 100 links diye yazılı. Yani 100 tane dişe göre diye söylenir. Sizin çünkü motorunuzdaki diş miktarı değişebilir. Kiminde 112, kiminde 114, kiminde 124 daha fazla diş lazım olan oluyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Onun da bu kiloların LBS'ten verilmemesi, yani Amerika'daki ağırlık biçiminden verilmemesi. Bunu da genellikle bu çakallığı nerede yapıyorlar? O da zincirin dayanım, gerilim dayanım kilolarını yazarken yanına bir de LBS yazmıyorlar. Şimdi bakıyorsun o bu 4000 küsür, öbüründe 9000 bilmem kaç yazıyor. Oha diyorsun, yani bu iki katı, bu daha iyi falan diyorsun böyle, ama orada bir çakallık var. O ağırlık şeyi LBS'den yazılıyor. Ona bir dikkat etmeniz lazım. Bu önemli bir nokta. Şimdi X-Ring mi O-Ring mi konusuna değinmeden önce bizim bu zincir dişliği değiştirme kısmımızı önce bir izleyelim. Çünkü X-Ring ve O-Ring arasındaki farkları anlatırken kafanıza bunun iyi bir şekilde işlemesini istiyorum. Çünkü çok önemli. İyice şuna bir alsana. Şuraya baksana abi. Zaman içerisinde ne hale gelmiş.
Şuna bak, baksana şunlara bak. Ortadaki dönemleri görüyor musun? Nasıl boşluk yapmış.
Bunda acayip bir sürtünme yaratır bu.
Aynen.
Gördüğünüz gibi cam gibi. Sileceğiz şimdi. Kurulayacağız.
Peki Sezer Ustam'ın yüzündeki masumiyeti çeker misin?
Ne kadar masum.
Yani sanayi esnafı masum olabildiği kadar.
<laughs> Yani ne yapalım, elimizden geldiğince.
Şöyle asacaksın bunu böyle, tamam mı? Böyle gezeceksin. <laughs> Ama çok güzel durmuyor mu? Çok seviyorum şunun duruşunu.
Güzelmiş şimdi.
Gold taktık. Evet, işlem bitti. Sezer, eline sağlık.
Evet, sonunda bitirdik. Rica ederim. Güle güle kullan.
Biraz seni uğraştırdık ama adamın işçiliği güzel. Ben Sezer'i çok severim. Eskiden beri bizim dostumuz zaten.
Evet.
Başka bir firmadaydı önceden. Şimdi geldi kendi yerini de açtı.
Evet.
Sağ olsun.
Rica ederim.
Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. İnanılmaz güzel durdu yani.
Evet, ben de çok beğendim. Malzeme çok güzel.
Tişörtte de pişti olduk ama
Ha, idare edelim, ne yapalım?
tişörtün rengiyle uydu bak. Goldlar tişörtün rengiyle uydu.
Evet.
Ben çok beğendim abi. Jantla falan böyle acayip güzel oldu. Şimdi yeni zincir dişli sürüşte de kesinlikle fark yaratacak. Ona birazdan geleceğiz. Onu da tekrardan konuşacağız.
Evet.
Ustam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eline sağlık.
Bizi tercih ettiği için ben teşekkür ederim.
Eyvallah. İşini biliyoruz. Seni biliyoruz. Çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Var ol.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Birazdan, şimdi biraz da yolda konuşuruz.
Görüşürüz.
X-Ring ile O-Ring'in arasındaki farklar nelerdir? Öncelikle X-Ring ve O-Ring'in içindeki kauçuklar farklı. Birininki O şeklinde, birininki X şeklinde. Şimdi zaten baktığın zaman karşıdan bunu bir anlıyorsun. Karşıdan dediğimde fotoğrafa baktığında anlıyorsun. Peki bunun faydası nedir? X-Ring'i çok daha üstün kılan şey ne? O da şu. Bu X'in kenarlarında bak arada incecik bir boşluk var. İşte o boşlukta yağ daha güzel tutunuyor. Orada temiz yağ kalabiliyor. Dışarıdaki tozdan, pisten kendini biraz daha izole edebiliyor ve temiz bir şekilde orada daha uzun kilometreler boyunca kalabiliyor. Doğru temizleme metotlarıyla X-ringli bir zincir çok daha uzun kilometreler boyunca size hizmet edebilir. Artı olarak O-ring'e göre daha az sürtünmeye sahip. Dediğim gibi yağ içeri daha güzel kalıyor. Kenar noktaları da daha az dokunduğundan bir O-ringli zincire göre çok çok daha az sürtünmeye sebep oluyor ki bu da bizim avantajımıza. Şimdi burada bizim avantajımızda iki tane şey var. Hem dönel ağırlığımızı çok düşürdük AFAM'ı tercih ederek, hem de X-ringli bir zincir seçerek yine sürtünmeyi düşürdük. Yani aynı anda hem sürtünmeyi hem de ağırlığı kesiyorsun. Bu da şanzımana büyük oranda yardım ediyor ve gücü tekere daha iyi aktarmanızı sağlıyor. Yani işte 100 beygir mi üretiyor motor? Eskiden belki 10-12 beygirin yolda kayboluyorken artık 6 beygir gibi kaybolmaya başlayacak. Hani hep diyor ya millet, abi ikimiz de yan yanayız. Aynı motor, Birimiz geçiyor, öbürümüz arkada kalıyor. Yetişemiyorum, çıldıracağım falan diyorsunuz ya, işte onun zincir muhabbetiyle çok büyük alakası olabilir. Birinin zinciri daha düzgündür, daha sürtünüyordur. Öbürününki biraz daha kötü durumdadır, daha çok sürtünüyordur ve daha fazla güç kaybı yaratıyordur. O da tabii ki haliyle geçiriyor. Şimdi yan yana iki motor aynı anda kalktığı zaman bir beygir bile fark olsa hop hemen fark açılmaya başlar. Bu da sizi çıldırtan şeylerden biri olabilir. Artı olarak tabii bir de yakıt tüketimini düşürmesi falan filan gibi şeyler var. Orası apayrı bir konu. Şimdi Sezer'in dükkandan çıktım. <laughs> Şanzıman çok daha dolu hissettiriyor, iyi hissettiriyor. Bir gecikme vardı gazda. O gitti. Gaz dokunmatik oldu. <laughs> Çok iyi. Quick Shifter da güzel çalışıyor. O boşluk gidince tam yerine oturdu vallahi. Çok güzel oldu. Şimdi de aşağı doğru bir düşeyim şöyle. Şanzıman yemin ederim kendini buldu. Oh be. Oh be. Sonuç olarak AFAM'ı tercih ettiğim için şu anda çok mutluyum. Şanzıman gerçekten bir kendine geldi. Motor çok daha güzel gidiyor. Dokunmatik gibi oldu gazım. Bu benim çok hoşuma gitti. Quick Shifter'ım çok daha güzel çalışıyor. Önceden biraz langur lungurdu. Şimdi o da kendine geldi, toparladı. Gold görünüm de zaten motorun jantlarıyla falan çok güzel uydu. Hani normali de aynı teknolojide olsa silver olanlar da var. Gümüş gibi gözükenler de var ama bu gold'un tabii teknolojik olarak biraz daha iyi bu gold'lar. Aynı teknolojide olsa ben yine gold'u seçerdim çünkü görünüş olarak çok güzel. Sonuç olarak çok iyi bir marka. Türkiye'ye geldiğinden de çok mutluyum. Bu kadar beklediğime de değdiğini düşünüyorum. Sizlerle de bunu ben paylaşmak istedim. Eğer zincir dişli değişimi gibi bir ihtiyacınız varsa AFAM'a mutlaka bakmanızı öneriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.